Ya.
Bak abi ne yapacağım?
Yazık kafana.
Biliyor musun? Yiğit abi.
Oy.
Aa, of çok güzel vurmuştum ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Geldi geldi.
Ben mi?
Patlatayım mı onu? Onu patlatayım mı?
Hadi.
Son 30 saniye. Tek tabanca.
Yazık kafana.
Bir düşman kaldı. Görüş kısıtlanıyor.
Yazık kafana.
Yazık.
Kafana.
Onun cross'unu çalıyorum.
Bir düşman kaldı.
Şöyle.
Yazık kafana.
Tamam.
Çıldırmak üzereyim ya.
Öldü mü bura?
Uç bakalım.
Bitti, B öldü. Var bir tane B var.
Girdim ya.
Sık onu, sık onu Tamam.
Duvara sık, duvara sık.
47 vurdum.
Çok oku.
Arkalandı da.
Abi C'yi vurun hadi.
Kutu arkası. Sağında direkt Kaan abi. Çık sağında.
Bir düşman kaldı.
Görüş sağlıyorum.
Window olabilir, dikkat et.
Çok oku. Bitti.
Helal.
Oo.
Yazık kafana.
Bomba dostum yolda.
Allahu Ekber.
Herif arkamdaymış ya.
Hesap bum bum bum. Ben sana sorayım.
Yazık kafana.
Ben çok iyiyim. Biri gitti.
Evet var.
Yazık kafana.
Oğlum bak yürü.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba. Sarmal bomba yolda.
Son 30 saniye. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Last City kardeş.
Kızamıyorum ya.
Helal.
Bak bak.
Suratını ırzını sikeyim senin.
Yazık kafana.
Oy ne vurdum be.
B boş.
Bunu sana kim öğretti?
Çekilin yolumdan. Bakın şimdi.
Bir düşman kaldı.
Yazık kafana.
Geldi geldi. At. Gel. Oğlum kör vurdu ya.
Siz ne yapıyorsunuz? Bir düşman kaldı.
İçeride içeride. Bella helal kardeşim benim, eline sağlık. Benim emaneti al bakayım. Lan Şerif'i al, Şerif'i, Allah belanı vermesin. 800 dolar gitti. Jet ver lan Şerif'imi.
Esselamu aleyküm ya habibi.
Allah belanı vermesin ya. Ulan ene fi arabi kelam ente ma mamul. Ente ma mamul arabi kelam. Üf. Araya sızmış ya. Tıks. Turung. Turung kardeşim. Yeni dönemin var mısın yok musununa katılmaya hak kazandın kardeşim. Sağol tenks. Kardeşim hoş geldin.
Selamünaleyküm abi, nasıl sızdım ama? Helal.
Helal. Kardeşim benim. Sana da bulaşmış Turung'dan bir şeyler abi. İnsan sevdiğine benzer kardeşim. Durum lavuk niye durdu öyle?
Son 30 saniye.
Tüh be. Neyse. Dur şu.
Görüş kısıtlanıyor.
Gönderelim abi Ahmet'e de.
Düşman yerde.
Tek tabanca.
Ahmet amca.
Yazık kafana.
Nane limon kabuğu.
Bakın şimdi. Bıçaklandın. Bıçak.
Turung ananı avradını bize de salaydın.
Ne yapıyorum arka arkaya durun.
Bir düşman kaldı.
4.
Bırakın da adam ace atsın lan.
Bırakmam, vuracağım.
Ben vuracağım.
Ben vuracağım. Ben vuracağım.
Ben vuracağım.
Ya siktir ya.
Burada burada.
Yazık kafana.
Pijamaları çekmeye bir adım daha yaklaştım.
Bilemezdim kardeş. Portakalı soymadan içinden ne çıkacak bilemem kardeş. Kapat yeter.
Kapattım abi, saygılar. İsim neydi bu arada abi sizin?
Benim mi? Cafer.
İsminiz Asiz mi?
Cafer. Dalga geçme, sikerim o gırtlağını.
Tamam abi. Çok agresifsin, niye öyle?
Bunlar ne muhabbetler abi? Velet misiniz? Veledim abi.
Veledim lan ben.
Anne tarafı velet ya.
<laughs> Kendi tarafı velet.
Peki lan amına koyayım sevgili. Bela mı?
Gel gel köşede dur.
Burası. Burası. Etkisiz.
Yazık kafana.
Midde var.
Vurma. Zaten vuramıyor bu.
Ya vuramıyor oğlum, siktir. <laughs> Önde bir tane var.
Orada. Ne görecekler?
Şurada var, şurada, şurada, şurada.
Yazık kafana.
Bir düşman kaldı.
Gel, diğeri de burada herhalde. Biri nerede? Gel sen. Diğeri burada olabilir. Ben arıyorum onu ya. Burada, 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 önümde.
Orada.
Bekle.
Görüyorsun, önümden koşuyor.
Yakala o piçi.
Yazık kafana.
Gel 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 gel. Şarjör değiştirdi. Sağa geçti, Sağa geçti.
Orada.
Sola geçti. Flash'ı yok.
Helal mı?
Düştü.
Evet.
Getirelim abi.
Ne oldu lan yarra?
Ne oldu lan yarra? Ha?
Son 30 saniye.
Artık görmüyorlar.
Bir düşman kaldı. Son 10 saniye.
Hadi.
Tek tabanca.
Hesabım tuttu.
Yazık kafana.
Gel lan.
Reyna seni de report diyorum bu arada.
Ben de raporluyorum.
Reportla reportla, sıkıntı yok.
Trollüyor bu arada.
Titriyecekler. Spike yerleştirildi. Bu zevk.
Aynen beni reportla.
Adama uyuyorsun oğlum sen de. Sabahtan beri muhabbet ediyorsun.
Lan engelliyor beni.
Bir düşman kaldı.
Bir de vuruyor ya.
Düşman görüldü.
Birader ne yapıyorsun ya?
Dikkat dikkat.
Tek tabanca.
Annenin.
<laughs> Çıktı oyundan çıktı.
Düşmanınla göz göze gel.
Aleykümselam desene kardeş aslında lan.
Kardeşim sana niye dardın mı yani? Ben as diyorum. Sen aleykümselam de.
Merhaba.
Merhaba güzel bayan.
<laughs> Merhaba.
Kız mısınız?
Değil. <laughs> Çocuk.
Çocuk mu? Bir daha konuşur musunuz bayan?
Merhaba.
Yarrak çocuk bu. Pardon.
Çocuk oğlum bu. <laughs> Salak mısın? Merhaba yapıyor çocuk, görmüyor musun?
Bayan,
Biraz zeki ol lütfen ya.
Bayan hero al da sizi taşıyayım. Smurf'üm ben.
Beni taşıyabilecek erkek misin?
Anasını sikeyim sülaleni bize taşırım seni. Al bir hero.
<laughs> Çok eğlenceli olacak bu maç.
İşte şunu.
Düşman görüldü.
Ben bir lavaboya gidip geliyorum. Burada bak, burada burada.
Oğlum internetime ne oluyor lan?
Ben direkt alo.
Beyler sesi...
Yazık kafana.
Ne yapıyorsun lan sen? Oğlum mal mısın sen?
Ayakta kalan Spike yerleştirildi.
Oğlum ben onun adamı attım.
Bilerek bizi yakıyor ya.
Oğlum ben onun adamı attım. İnternet gitti orada ya.
Eğlendik. Ölme vakti.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
3 4.
Geliyor oraya.
Kör var. Bekliyorum.
Kapıyı kıracağım lan.
Ulti atıp bozacağım. Bekleyin kör atıyorum. Bekle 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 bekle. Bize
Spike yerleştirildi.
Solda solda solda.
Bir düşman kaldı.
Evet evet. Heaven'da değil mi?
Ağızlarına sıçtım.
Ne yaptım lan orada sen?
Ağızlarına sıçtım ağızlarına.
Yazık kafana.
Tamam öldü. İmha et bakalım anlarız. Ananı avradını.
Clipper. Allah.
Bıçak geliyor. 3, 2.
Saldıranlar kazandı.
İşte böyle. Helal olsun size be.
Sağol tenks.